Gerçekten beslenme benim için sağlıklı beslenmeyi ifade ediyor.
Peki hiç bırakmayı düşündün mü?
Bu seneki satışımızda en büyük rolü sosyal medya oynuyor.
Merhabalar, Gerçekten Beslenenler kanalına hoş geldiniz. Bugün genç bir girişimciyle birlikteyiz. Bilal Bey ile birlikteyiz. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Nasılsın öncelikle?
İyiyim, sen nasılsın abi?
İyiyim çok şükür. Tabii ben tanıyorum seni ama insanların da tanıması adına biraz kendinden bahseder misin?
Adım Bilal Köse, 22 yaşındayım. Düzce Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencisiyim. 3'e geçtim bu sene. Küçük yaşlardan beri babamın dükkanında esnaflık yapıyoruz. 3-4 senedir böyle tarıma bir ilgimiz vardı. Kiralık arazilerde böyle bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorduk. 3 sene önce kendi arazimizi satın alıp blueberry yetiştirmeye başladık. Bu sene de ilk hasadımızı yaptık.
Peki üniversite okuduğun bölüm bambaşka bir bölüm. Şu anki yaptığın işte bir bağ kurabiliyor musun? Nasıl bir durum içerisinde o konu?
İmam Hatip çıkışlı olduğum için meslek olarak değil zaten tamamen eğitim amaçlı bir bölüm tercih ettim. İlahiyat biraz daha yakın geldi. Yani çok yaptığımız bir işle ilgisi yok.
Evet, biraz daha aslında şimdi daha da derine girmek istiyorum. Düzce'de üretim yapıyorsun ve Düzce'de %90 oranında fındık yetiştiriciliği yapılıyor. Sen bunun tam tersinde bambaşka bir şey yapmışsın ve hani fındığı alternatif olarak seçmişsin. Bu bir risk değil mi sence?
Biraz riskli, çevreden de böyle olur mu olmaz mı gibi tepkiler geliyordu. İnsanlar merak ediyordu sonunun ne olacağını. Çünkü Düzce'de bilinen bir meyve değil. Böyle İstanbul'da metropol şehirlerin marketlerinde olan ürün biraz daha. Bizim de kafamız karışıyordu pazar sorunu olur mu olmaz mı diye. Ama farklı bir şey olsun istedik. Başladık. Gayet de güzel talep olduğunu gördük. Mutluyuz bunu seçtiğimizden dolayı.
Bu noktada peki fındığın ve tarımın geleceğini nasıl görüyorsun?
Fındık eskisi gibi verim olduğunu görmüyorum. Çünkü bahçeler miras kaldıkça bence daha bakımı azalıyor. Yani ilgilenilmiyor. Böyle seneden seneye bahçeye gidilip biraz para alınıp çıkılan bir hale döndü. Çok tarımın dışına çıktı aslında biraz da. Pazar sorunu da böyle biraz daha tekelleşme olduğu için çok fındıkta bir gelecek görmüyorum. Yani fındığı toplayıp belli tüccarlara satılıyor sadece. Onun dışında çiftçinin katma değere dönüştürebileceği çok bir ortam yok. O yüzden biraz daha böyle blueberry gibi ürünlerin daha böyle karlı, daha katma değere dönüştürülebilecek ürünler olduğunu düşünüyorum.
Bu arada ben de o fındık çiftçiliğini çok yapmış bir insanım gençlik yıllarımda da. Herhalde Düzce'de yaşayıp da ya da Karadeniz'de yaşayıp da bunu yapmayan da yoktur. Bilal'in söylediği gibi kesinlikle böyle olan yine mi fındık sezonu geldi? Böyle bir hafta artık azap, zulüm böyle. Hani o bakış açısıyla gidilen böyle affedersiniz küfredilerek gidilen bir yer haline geliyor. Tarımdan da biraz uzak bir mantıkta. Tabii sen bambaşka bir şey içerisindesin burada. Şimdi az önce tarladan geldim dedin ama bayağı böyle jantisin. Bu da değişik bir durum yani biz fındık işçiliği yaparken böyle kan ter içinde çuvallar omzumuzda, akşam geldiğimizde böyle bayılarak yattığımız bir şey oluyor. Bu yönde nasıl oluyor bu iş böyle bu kadar janti olarak?
Ya bizim bahçemiz biraz daha tarımla turizmin birleştiği bir yer gibi oldu. Blueberry biraz daha hassas bir bitki. Yani çok böyle tarla ortamı gibi olmuyor. Biraz daha hijyenik bir ortam olması gerekiyor. Çok böyle sıcakta toplanmayan bir meyve, serinde toplanan bir meyve. O yüzden fındıktaki gibi mücadele gerektirmiyor. Tabii onun da zorlukları var ama biraz daha iş gücü olarak hafif bir meyve yani.
Peki 22 yaşında böyle bir işe girerken sana cesaret veren neydi tam olarak? Burada neye inanarak çıktın bu yola?
Ya sağ olsun ailem destekliyor. Yani fikirlerime karşı çıkmıyor. Mantıklı geldiği çerçevede destekliyorlar beni. Babam çok büyük desteği oluyor bu konuda. Ya biraz da onların desteği motive ediyor beni yani. O yüzden çok bir zorluk hissetmiyorum.
Aile şirketi, aileyle birlikte kurdun. Peki ailen ve çevren bu kararına nasıl tepki verdi? Böyle bir şey düşündüm ve gittin, dedin ki böyle bir şey yapalım. Tahmin ediyorum ben tabii ki insanlar öyle şey mi olur, burada yetişir mi demişlerdir muhakkak ama bir de senden duymak isterim yani ailenin ve çevrenin tepkisi ne oldu bu yönde?
Ya ailemle araştırınca mantıklı geldi ama çevremizde özellikle köyümüzde de mesela genelde fındık ve hayvancılık yapıldığı için insanlar böyle çok gelecek görmüyor. Yani bir yapın da bakalım olursa biz de yaparız tarzındalar. Çok böyle bir gelecek görmüyorlar açıkçası ama şimdi talebi gördükçe insanların da fikri değişti bu meyveye karşı. Belki de bizim çevremizdekilerin değişti sadece. Ama her sene bu meyve popülerleşiyor. Daha çok rağbet görmeye başlıyor. İnsanların fikri yavaş yavaş değişiyor yani.
Evet, biraz zorluklar kısmına gelmek istiyorum. Yolun başındaki en büyük yaşadığın zorluk ne oldu bu yönde?
Blueberry biraz daha yatırım maliyetleri yüksek bir bitki. Normal çiftçilik gibi işte fidanı aldım, toprağı ayarladım, ektim gibi olmuyor. Düşük pH'te beslenmesi gerekiyor. Düşük pH'li toprakta olması gerekiyor. Sulama sistemi toprağı buna göre özel. O yüzden yatırım maliyetleri biraz yüksek. Onun dışında psikolojik olarak da bilinmeyen bir meyve olduğu için ister istemez acaba pazar sorunu olur mu olmaz mı diye insan bir düşünüyor. O kadar mücadelenin karşılığında emeğini alamayabilirim mi diye düşünüyor. Yani şu an fındıkta mesela mücadele ediyorlar, emeğini alamıyorlar. Acaba ben de ürün elimizde kalır mı diye bir psikolojik bir engel vardı. Bir de maddi biraz kurulum maliyetleri yüksek bir meyve. O iki konuda tereddütteydik ama elhamdülillah bahçemizi kurduk. O maddi süreci atlattık. Talebi görünce o psikolojik olan engel de kalktı. Şu an rahatsız.
Peki mental açıdan, psikolojik açıdan hani şimdi tabii ki bunu böyle kamera karşısında insan çok da detaylandıramıyor belki ya da anlatamıyor ama çok yalnız hissettiğin böyle zamanlar olmuştur muhakkak yani ki konuşmalarımızdan da çıkarımlarım var. Hani bu yönde bilinmeyen bir şeyin içine giriyorsun. Girişimcilik de böyle bir şey aslında. Sen hem girişimcisin, hem üreticisin, hem çiftçisin. Çok değerli bir şey. Hem öğrencisin. Bu yönde hani mental olarak seni besleyen şey burada çok para kazanma düşüncesi mi oldu? Oradaki seni besleyen şey ne oldu tam olarak?
Ya küçüklükten beri dükkanda olduğumuz için biraz daha böyle senenin belli bir kısmı çalışarak hayatımızı devam ettirmek için çiftçiliği seçtik. Blueberry Biraz da yani bu hem ticari bir şey tarımla uğraşmak hem de insana böyle hobi amaçlı da olabiliyor yani toprakla uğraşmak. Yani hem para kazanıyoruz hem keyifli geliyor. Mesela ben Kasım Aralık aylarında budama zamanı başlıyor. O zamana kadar budamayı özlüyorum mesela. Ticari olarak bakmıyorum. Kasım gelse de budama yapsak diyorum. Yani biraz daha hobi gibi bizim için ama ciddi de geliri var.
Peki hiç bırakmayı düşündün mü?
Bırakmayı düşünmedim. Ya tabii böyle bazen bıkkınlık şeyleri oluyor anlık. Prosedürlerde bir aksaklıklar oluyor. Bahçede işin ucu bir yerde kaçıyor ama aileyle yapmamızın avantajı da bu. İşte ben bıkkınlık geçirdiğimde babamlar destek oluyor. Onlar yorulduğunda ben destek oluyorum. Bu şekilde aileyle olduğumuz için biraz daha avantajlıyız. Yani anlık olsa da düzeliyor.
Peki bu yılki hasat hedefin nasıldı? Gelecek yıl nasıl?
Bu yıl 10 ton civarı ürün aldık. Biz bunu hasat başlamadan önce işte toptan nereye satarız, perakende ne kadar satarız diye planlar yapıyorduk böyle. Blueberry'de pazar sıkıntısı yok. Yani ürün hiçbir şekilde elinizde kalmaz ama tabii bunu sizin istediğiniz fiyattan satması var. Kendi istediğimiz fiyattan satmak var. O yüzden illa bir pazar arayışına gidiyoruz. Ama bu sene güzel bir reklam yaptık. Düzce insanı da çevre illerdeki insanlar da böyle bir etkinliğe açmış yani onu gördük. Bütün planlarımız aslında boşa çıktı gibi oldu. Bütün ürünü perakende tükettik. Çok az bir söz verdiğimiz yerlere toptan verdik. Bizim için bu hasat senesi hem böyle bizi çok motive etti bu işe karşı hem de beklentilerimizi karşıladı. Hatta şu an bahçemizi büyütmeyi düşünüyoruz. Bir fırsat gelmişti. İnşallah seneye 35-40 tonlara çıkartacağız rekoltemizi. Tam kapasitemizde 60-65 tonlar.
Çok güzel. İnşallah. Burada tabii ki yaban mersin yetiştiriciliğini, blueberry diyeyim ya da senin söyleminle bir bilimsel yöntemle ve otomasyonla yapıyorsun aslında. Şimdi şöyle bir şey değil bu yani hani saksıya yaban mersini ektin, hasat ettin gibi bir şey değil.
Evet.
Yani biraz onu böyle açabilir miyiz?
Blueberry bu aslında yaban mersini dağlarda yetişen yabani olanı. Blueberry bunun kültür edilmiş, bizim yetiştirdiğimiz biraz daha tatlı aromalı olanı. Düşük pH isteği var bu bitkinin. 5,5 olması gerekiyor. O yüzden uygun arazi yok blueberry'ye. Ayarlanabilir arazi var veya topraksız tarım yapmak gerekiyor. Bizim arazimiz ayarlanabilir seviyelerde çıktı. Tabii ayarlanabilir seviyede bile olsa bunun ciddi maliyetleri var. Drenaj için bir toprağı işleme maliyetleri, kükürt vesaire biraz da ayarlanabilir seviyeden ayarlıyoruz toprağı. Biraz maliyetli toprak hazırlığı. Topraksız tarım da yapılabiliyor. Onun da ülkemizdeki torfun pH'i yüksek olduğu için yurt dışından gelmesi gerekiyor torfun. Biraz onların maliyetleri oluyor.
Yani burada tabii şimdi pH dediğimiz nokta her bitki için çok önemli yetiştiricilikte. Biz ama hani fındık gibi böyle üretilen şeylerde dikkat etmiyoruz. Aslında her bitki için çok önemli pH oranı. Çünkü bitkinin besin değerlerini, emilimini daha olması gereken düzeye getiriyor. Dolayısıyla orada belki o bitkileri sularken bile o istenilen pH'a düşürmek için bir asit, yani asitle bu düşürülüyor.
Evet.
Bunu da hani normalde kendin başına yapmaya kalksan her gün bıkkınlık asıl orada getirir herhalde. Sen bunu tamamen bir otomasyonla yapıyorsun sanırım.
Tabii.
Biraz onu hani orada nasıl bir sistem dönüyor orayı aktarabilirsin.
Ya pH dengesini suda zaten manuel olarak sağlamak çok zor. Otomasyon cihazı ciddi bir maliyet. O yüzden zaten üretimi çok yaygınlaşamıyor bu bitkinin. Ya da üretim artsa da üretim alanı, üretim miktarı o kadar artmıyor. Fiyatının pahalı olma sebeplerinden biri de bu. Yani biraz o pH noktasında yatırım maliyetleri maddi olarak biraz zorluyor. O yüzden ama yapılmasa da olmuyor. O yüzden üretim biraz az verdi.
Bunu peki bu şekilde yapan kaç tane yetiştirici vardır tahminen? Yüzde kaçtır mesela?
Genelde güçlü yatırımcıların yaptığı bir meyve bu. O yüzden yani yeni kurulan bahçelerin hemen hemen çoğu otomasyonla kuruluyor. Bursa'nın köylerinde böyle biraz daha geleneksel yetiştirilmeye çalışanlar var. Tabii onların hasat miktarları, rekolteleri birim başına çok daha düşük oluyor.
Çok daha düşük oluyor.
Aynı bizim fındıkta mesela 20-30 kilo, 40 kilo toplayan da var dönüme. 300-400 kiloya kadar çıkıyor. Aynı onun gibi çok geleneksel yapanların birim düşük oluyor.
Peki böyle büyük bir yatırım yaparken hiç çekinmedin mi?
Ya biz yatırım maliyetlerini aslında çok yüksek bilmiyorduk. Fidan mesela o zaman 10 dönümlük araziye kuracak. 3000 tane fidan 90 bin lira tutuyordu. İşte 10 bin lirada damlama boruları tutsa 100 bin liraya mal ederiz bahçeyi zannediyorduk. Ama işin içine girince araziyi işte drenaj için hazırlamaktan, etrafına işte hendek kazmaktan bir başladık. Yani fidan maliyetinin toplam yatırım maliyetinde hiçbir şey olduğunu gördük. Mesela 15-20 bin lira civarında bir sulama maliyeti bekliyorduk. O zaman 300-400 bin lira civarında olduğunu öğrendik. Bunlar karşımıza çıktı. Engelleri aşağı aşağı yavaş yavaş bu maliyetlerin altından kalktık ama başlangıçta blueberry'nin bu kadar maliyetli bir bitki olduğunu bilsek belki başlamaya gözümüz korkabilirdi. Zaten üretimin artmasındaki en büyük engel de bu maliyetler. İnsanlar hesap kitap yaptığı için biraz da başlayamıyor. Biz biraz hesapsız kitapsız girdik. O yüzden bahçeyi kurabildik.
Tabii burada bir hocamızın da desteği oldu sanırım. Bilimsel yönde bir çalışma olmasının mahiyetinde. O da önemli tabii. Biz tarımı şu anda böyle kara düzen yapıyoruz köylerde, çiftçiler de maalesef. Bir pestisit kullanılıyor mesela, hani bir miktar varsa onun 100 katı kullanılıyor falan. Ki zaten hiç kullanılmasın bu arada. O konuya da geleyim. Pestisit kullanıyor musun?
Pestisit kullanmıyoruz. Zaten analizimizi de hasattan önce yaptırıp paylaşıyoruz. Aynı zamanda iyi tarım uygulamaları ile üretiyoruz. Tamamen kalıntısız meyve yetiştiriyoruz. Tabii bitki sağlığı için bordo bulamacı, gülleci bulamacı gibi bazı mantar ilaçları illa kullanmak gerekiyor. Ama tabii bu pestisit ülkemizde çok bilinçsiz kullanıldığı için işte bu haberlerde de görüyoruz. Yurt dışından dönen meyve sebzeler oluyor. Yanlış kullanımdan kaynaklı oluyor. Ya zaten ilaçsız olan bir ürünün tadı anlaşılıyor.
Anlaşılıyor, evet, anlaşılıyor.
Yani domatesin, biberin, biz şimdi kendi bahçemizde, kendi evimize kadar seramız var 100 Metrekare domates biber yetiştiriyoruz. Önümüze 10 tane domates konulsa kendi bahçende yetiştirildiğini anlıyorsun yani.
Bu da çok önemli ve değerli bir konu. Teşekkür ediyoruz. Peki işin pazarlama, sosyal medya ve e-ticaret tarafı bu işe nasıl katkı sağladı? Bu yönde ne düşünüyorsun?
Ya geçen sene bizim az ürünümüz olduğu için çok reklam yapmamamıza rağmen Blueberry tüketen insan bizi buldu. Bir şekilde haberleri oldu. Bahçemize geliyorlardı. Toplamak isteyen oluyordu. Direkt almak isteyen oluyordu. Geçen sene biz böyle bir talebi gördük. Bu sene sosyal medyaya daha ağırlık verdik. Zaten insanlar şu an biraz daha sosyal medyayla yaşamaya başladı. Orada işte biri bir şey paylaşıyor, onu görüyor. Yani sosyal medya bizim bu seneki satışımızda en büyük rolü sosyal medya oynuyor.
Takipçi sayınızda da bayağı böyle bir 10 kat falan 100 kat arttı sanırım.
Aynen. Evet.
<laughs>
Güzel bir reklam çalışması yaptık bu sene. Tamamen bazı insanlar bilgi amaçlı bizi buluyor, bahçemize geliyor ama daha çok ben şunu gördüm. Sosyal medyada insanlar böyle birilerini takip edip onun gibi hayat yaşamaya mı çalışıyor? Yani birileri bir şey paylaşıyor. O sadece eksik kalmamak için aynı şeyleri yapıyorlar. Bu sene mesela Blueberry'nin tadını bilmeyen, beğenmeyen bir sürü insan gelip fotoğraf çektirip Blueberry aldı. Yani sosyal medya çok güçlü bu konuda.
Evet, güzel. Evet, kitleleri harekete geçirme noktasında önemli bir araç. Peki deneyim noktasında bahçeye gelenlerin dalından meyve toplaması konusu nasıl gelişti? Hani normalde aslında toptan bir satış falan düşünüyordun sen daha çok. Hani bu fikir nasıl gelişti biraz daha?
Aslında böyle biz bahçede bir oturma alanı yapıp insanların doğanın içinde vakit geçirebileceği bir alan yapmak istiyorduk. Geçen sene böyle toplamak isteyenler olmuş. Biraz reklam çalışması yapsak bu iş nereye gider gibi düşündük. Bir de birkaç örneğini gördük bunun. Hem Düzce'de hem farklı şehirlerde yani böyle bir talep oluştuğunu gördük. Bir de insanlar şimdi bu koronavirüs zamandan sonra biraz daha organikliğe, pestisite özen göstermeye başladı. İşte yaban mersini çocuk gelişimi için de çok faydalı olduğu için böyle insanlar çocuğuna dalından koparıp yemesini istedi. O yüzden böyle bir çalışma yapalım istedik. Böyle bir reklam çalışmasını yaptık. Ondan sonra yaklaşık 2-2,5 ay sürdü bizim hasatımız. İlk günden itibaren talebi gördükçe bahçemize bir şeyler ekleyerek nasıl bunu daha güzel bir seviyeye getirebiliriz düşünerek hasat sonuna kadar hem geliştirdik hem böyle bir talebin olduğunu gördük. Seneye bu talep doğrultusunda farklı ürünler de sunmayı düşünüyoruz. Farklı konseptler düşünüyoruz.
Peki hakkında bayağı bir haber yapıldı. Böyle işte TRT belgeselden tut da yerel gazetelerden, Anadolu Ajansı'ndan falan böyle bayağı da bir şöhret de gelmeye başladı. Bunu çevrende nasıl tepkilerini görüyorsun? Hani insanlar bu konuya nasıl bakıyor? Sende nasıl bir etki yarattı? Bununla ilgili düşüncen var mı?
Ya aslında hiçbiri planlı olan bir şey değildi. Yani bu seneki yaptığımız reklamın hepsi spontane gelişti. Biraz yaşımın gençliğinden, ailemle yapmış olduğumdan Bilinmedik bir bitki olduğundan, bir de okuduğum bölümle biraz zıt olduğundan dolayı biraz haber değeri oldu. O yüzden böyle beklemediğim bir şekilde işte haber kanalları geldi, belgesel kanalları geldi, sosyal medyada akım gibi oluştu. Beklemiyordum ama dediğim gibi işte yaşımdan, okuduğum bölümden kaynaklandığını düşünüyorum.
Peki Gerçekten Beslenenler kanalındayız bugün. Gerçekten beslenmek senin için ne ifade ediyor? Onu biraz bize tanımlayabilir misin?
Ya gerçekten beslenmek benim için sağlıklı beslenmeyi ifade ediyor. Biz de yani özellikle bu meyveyi seçerken karar vermemizdeki en büyük sebep de çok sağlıklı bir meyve oldu. İnsanların böyle gerçekten beslenmek istedikleri hale çevriliyor bu korona zamanından sonra, hastalıklardan sonra. Sağlıklı beslenmek geliyor benim aklıma direkt gerçekten beslenme deyince.
Tabii bu noktada seni en çok besleyen ne oluyor? Örneğin sen hani yine belki çok para kazanıp ünlenebilirdin ama işte pestisitli bir şeyler üretiyor olabilirdin ve onu yiyen insan zarar görebilirdi. İşte sağlığını kanser yapabilirdi. Bu yönde böyle bir seçim şansı belki de gelmiş olsa, sana çok daha şu an şöhret ve para kazandıracak olsa burada tercihin ne olurdu?
Tabii bir kere öyle bir para kazanmanın hayırlı olacağını düşünmüyorum. Ailemin de beni yetiştirme tarzına göre tabii kimse zaten iyi bir insan böyle bir şey istemez bence. Ama o şekilde çok para kazanılsa bile bence o paranın hayrı görülmez yani. O yüzden biraz daha böyle insanlara mesela bu yüzden dolayı ilaçlama takvimimiz olması gerekiyor bizim. Sırf meyve üzerinde kalıntı olmaması için o ilaçların aslında belli bir süre önce kullanılınca da kalıntı bırakmıyor ama biz insanlara tamamen doğal, ilaçsız meyve demek için kullanmıyoruz. Bu yüzden her sene bir miktar fidan kaybımız oluyor. Yani aynen bunu aslında biz orada ilaç sıksak kimse bunu görmez.
Zarar ediyorsun.
O takvime uysak kimse işte kalıntı bulamaz analizlerde kesinlikle. Ama biz tamamen kendi içimizin de rahat etmesi için, tamamen zehirsiz bir ürün sunmak için kaybımız bile oluyor aslında.
Evet, bu işe başlamak isteyenlere ne önerirsin?
Bu işe başlamak isteyenlere yani biraz daha eğer bizimkisi gibi biraz daha özel bir bitki yetiştireceklerse maliyetler de yüksek olduğundan planlı ilerlemelerini tavsiye ederim. Yani bilinçli danışmanlarla, mutlaka tarımla bir bilgisi yoksa bir danışmanla ilerlemelerini tavsiye ederim. Bir de şunu bilmeliler bence. Bu işe başlayınca her şey böyle güllük gülistanlık gitmeyecek.
Hemen karşılığını alacağız diye de bir şey yok.
Hemen karşılığı alınacak bir şey değil çiftçilik. Yani mesela biz 3. senemiz bu sene, daha bu sene dönüş almaya başladık. Bir de illa bıkkınlıkları olacak, bırakma istekleri olacak. Bunlar kesinlikle olacak ama bu süreçlerden güçlü çıkmaları için işe başlarken bu yönde kendilerini motive etmelerini tavsiye ederim.
Evet Bilal'cim, öncelikle geldiğin için, vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Son olarak Gerçekten Beslenenler izleyicilerine ne söylemek istersin?
Gerçekten beslenmeliler bence. Çünkü Dünyada hastalıklar artıyor, böyle GDO'lu yiyecekler artıyor. Mesela yaban mersini blueberry'nin de aslında çok sağlıklı bir meyve ama bunu sağlıklı üretenler de var, sağlıksız üretenler de var. Yani besin tükettiğiniz yere dikkat etmelisiniz bence. Yani gerçekten beslenmelisiniz.
Evet, bugün Gerçekten Beslenenler bölümünün ikincisini çektik. Yine çok özel, çok güzel bir konuğumuz vardı. Genç bir girişimci. Bu toprakların değerini ortaya çıkartıp bu topraklarda, bu toprakların ham maddesiyle, bu toprakların alın teriyle bir şeyler yapmaya çalışan bir Türk genci. Çok keyifli bir sohbetti. Ben zaten hikayesini yakından biliyorum. Sizler de öğrenmiş oldunuz. Bunların devamı gelecek. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ediyoruz.